Sevgili halkım, hoş geldiniz. Tüm Türkiye'nin yeniden üretmesini sağlayacak, Türkiye'yi zenginleştirecek ve daha önemlisi bu zenginliği adil bir şekilde tüm halka yayacak projelerimi anlatmaya devam ediyorum. Bugün konumuz petrokimya özel ekonomi bölgeleri. Türkiye'nin cari açığının en önemli kalemlerinden biri petrokimya sanayi. Cari açığın yaklaşık yüzde otuzu petrokimya ürünlerinin ithalatından kaynaklı. Biz bu ürünleri kendi ülkemizde üreteceğiz. Böylece her yıl yirmi milyar dolar cari açığı kapatacağız. İki petrokimya özel bölgesi oluşturacağız. Bu bölgelerin birini Adana Yumurtalık'ta, diğerini ise Tekirdağ Marmara Ereğlisi'nde kuracağız. Toplamı yaklaşık kırk bin dekar alandan oluşan bu bölgede rekabetçi, kaliteli petrokimya ürünleri işlenecek. Kamu özel sektör işbirliğiyle üretim yapacağız. Bu bölgelerde aynı zamanda yüksek kapasiteli petrol ve petrol ürünleri depolanacak, işlenecek ve sevk edilecek. Projeye dahil olarak petrol rafinerisi, limanlar, fabrikalar inşa edilecek. on beş bin kişi doğrudan istihdam edilecek. Kamu altyapı yatırımları bir buçuk milyar dolar olacak. Bölgenin ilk etapta altı milyar dolar yatırım almasını ve on yılda otuz milyar dolar civarında doğrudan yatırım çekmesini hedefliyoruz. Üstelik bu üretimi yenilikçi teknolojilerle gerçekleştireceğiz. Yeşil üretime yatırım yapacağız. Türkiye'nin endüstriyel dönüşümünü biz gerçekleştireceğiz. Bu projeyi iktidarımızın ilk yılında gerçekleştirmeye başlayacağız. Çünkü Türkiye zenginleşmeyi hak ediyor. Evet sevgili halkım, Türkiye'yi kalıcı refaha ulaştıracak projelerimizi anlatmaya devam edeceğim. Türkiye zenginleşecek, halk zenginleşecek, aş için, iş için, huzur için, refah için. Unutmayın, geliyoruz. Sana söz. Kalın sağlıcakla.